Haşhaşı parmaklarımıza çektik. Şifa olsun. Şöyle buğdayla. Aa, aslında normal kamerada daha, kamerasız daha güzel ama böyle telefon kamerasında güzel gözükmüyor. Arpa, buğda, ot ve haşhaşık ve zübeyde. Zübiş, zübişin eli. <laughs> Ay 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 ay. Şifa Allah'tan ve doğadandır. Böyle çektik. Hmm. Anam düşmeyesin. Canım canım, doğaya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Öyle espri olsun diye yapıyorum. Millet de sanacak ki ne yapıyor bu. Benim işim bu. Doğayı sevdiğim için böyle doğayla şey yapıyoruz. Cilveleşiyoruz dermişim. <laughs> Çılgın zübiş. Öyle. Benim yaptığımı yapmayın yani. Doğaya zarar vermeyin.